Merhaba, ben Ahmet Said Özen. Bugün tarihimizde önemli yeri olan Çanakkale Seddülbahir'deyiz. Çanakkale'ye her Türk çocuğunun, her Türk gencinin mutlaka gelmesi gerekiyor. Biz 19 Mayıs haftası buradaydık. Yani anlatmam lazım, tüylerim diken dikendi. Bir sürü gencimiz, çocuğumuz Çanakkale'deydi. Her tarafta, her müzede, her noktada bu gençlerimizi, çocuklarımızı gördük. Gurur duydum. Evet, biz buraya Kia Niro EV ile geldik. Otomobilin 460 km menzili var. Dedik ki İstanbul'dan çıkıp çok rahat buraya geliriz. Yarımadayı gezeriz. Hatta karşıya geçeriz. Bu araçla farklı aktiviteler yaparız. Hem uzun yolda hem şehir içinde test etme imkanımız oldu. Böylece uzun yolda gelirken elektrikli bir otomobille nasıl şarj edeceğimizi görmüş olduk. Şöyle ki duracağımız noktaları şarj istasyonlarına göre seçtik ve İstanbul'dan Çanakkale'ye kadar tek şarja da gelebilirsiniz. Durduğunuz yerde otomobile şarj edip Çanakkale'ye çok rahat gelebilirsiniz. Evet, Kia Niro EV'nin ben dış tasarımına başlamak istiyorum. Kia Niro Türkiye'de iki farklı motorla satılıyor. Bunun biri hibrit, diğeri ise elektrikli. Biz elektrikli versiyonuna geldik. Dışarıda sadece şu öndeki şarj yeri farkı var. Onun dışında dış görünüşte farkı yok. Kia Niro'nun ben tasarımı çok beğeniyorum. Farklı renklerin kombinasyonu var. Mesela turuncuya siyah çok yakışmış. Bir de tamponun altında kullanılan gri renkler oldukça şık gösteriyor. Ön tarafta otomobilin farına baktığımızda geometrik bir kalıba uymuyor. Sadece altta gündüz farları biraz böyle hokey sopasını andıran bir tasarıma sahip. Bu gündüz farındaki hokey sopası tasarımını aynadaki sinyalde ve otomobilin farklı detaylarında da görebiliyoruz. Otomobilin önünde aerodinami sağlanmak için düz bir panel yapılmış. Yani çok fazla girinti çıkıntı yok. Ayrıca hava girişine de elektrikli olduğu için ihtiyaç yok. Yandan baktığımızda ise otomobilin yine bu çift renk tasarımın siyah ve turuncunun uyumunu görüyoruz. Öyle ki üstte kullanılan siyah, piyano siyah tavan raylarıyla aşağıdaki siyah çok güzel bütünlük oluşturmuş. C sütununda komple aşağıya kadar siyah. C sütununun bir özelliği daha var. Aynı zamanda spoiler görevi görüyor. Aldığı rüzgarı arkadaki spoilere kadar taşıyarak aerodinamik bir yapı oluşturuyor. Arkadaki spoiler kadar tabii ki bu yandaki hava girişinin etkisi büyük. Ayrıca kullanılan jantlar da neredeyse tamamen kapalı. Yani aero jant dediğimiz jant türlerinden bir tanesi seçilmiş. Arkaya baktığımızda stop grubunun öndeki farlar gibi bir geometrik kalıba uymadığını görüyoruz. Ayrıca yine arkadaki far detaylarında da aşağıda bu buz hokeyi sopası imajını görüyoruz. 460 kilometrelik menzilin buraya kadar çok rahat gelebileceğini söyleyebilirim. Fakat biz yolda bir yerde durup tekrar otomobili %90'a kadar şarj edip tekrar yola çıktık. Yola çıkmadan önce otomobilin şarjı ile nereye gideceğimize baktık. Burası bizim evden 350 kilometre. Dedik ki biz Çanakkale'ye geliriz. Evet, geldik ve ertesi gün Çanakkale'nin içinde otomobili şarj ettik. Fabrika verilerinin değer olarak altına düştük. Bu da hem otoyolda hem şehir içinde otomobilin çok iyi bir performans sunduğunu gösterdi bize. Otomobilin motor özelliklerine gelirsek motor ön aksın üzerinde, yani otomobil önden çekişli. Otomobilin gücü 204 PS ve torku ise 255 Nm.
Bu da size uzun yolda ve şehir içinde istediğiniz şekilde aracı kullanmanızı sağlıyor. Otomobilin maksimum hızı 167 km. Şu an Türkiye'de otoyol hızları maksimum 150 km. Hadi şimdi otomobilin içinde hem sürüş performansını görelim hem 1915 köprüsünü kullanarak karşıya geçelim. Evet, Yarımada turumuza başlayalım. Biz neler yaşadık yol boyunca? Şu an mesela ben sabah şarj ettim otomobili, 140 km yol yapmışım. Bu otomobilin ortalama tüketimi 16.2 olarak gösteriliyor. 100 kilometrede harcadığı kilowatt saat. Yani 100 kilometrede 16.2 kilowatt saat tüketiyor. Biz 141 kilometrede 12.4 kilowatt saat tüketmişiz. Yani fabrika verisinin altındayız. Nasıl yaptık bunu? Ben çok fazla e-pedal kullanmadım. Birazdan size onu da göstereceğim. E-pedal kullanmamama rağmen, otoyoldan gelmeme rağmen bir hız tutturdum kafamda. 90 kilometreyi geçmeden, hani sanki şehir içindeymiş gibi 80 kilometre 90 kilometre arasında bir yolculuk yaptım. 12.4'e kadar geldim ki özenmedim. Hani beni tanıyanlar bilir, biraz özenirsem yani bunu daha da aşağılara çekerim. Ama bu şekilde bile yani 12.4 ile buralara kadar geldim. Peki toplamda ne yaptım? Onu da söyleyeyim. Hemen şimdi yol bilgisayarından onu da açıyorum. 12 saat kullanmışım otomobili. 100 kilometrede 16.2 fabrika verisi. Ben ise 100 kilometrede 16, tam 16 kilowatt bölü saat tüketim yapmışım. Yani fabrika verisinin altına düşmüşüm ki bunda ağırlıklı otoyol var. Artı VTL kullanımım var. Artı çoğu yerde mesela işte otoyol limitlerinde kullandım otomobili. Şöyle diyeyim, şehir içine girdim mi? Evet girdim ama genelde Çanakkale 1915 köprüsünü kullanarak karşıya geçtim. Biraz deniz dalgalıydı. Feribot biraz böyle sallar diye daha çok köprüyü kullanarak geçtim bu tarafa. Verdiğimiz değer de yani 16'yına bu turu yaptım. Ve şu an hala herhalde bizim İstanbul'a dönüşümüzde de bayağı bir yine kullanımla ilgili değişecektir ama bu değeri tutturacağıma inanıyorum. Yani biraz daha dediğim gibi özenli kullanırsam bunu çok çok daha aşağıya çekerim. Bu e-pedal uygulamasını niye çok fazla kullanamadım? Hani bu daha çok şehir içinde kullanabileceğimiz bir özellik. Hatta birazdan onun nasıl çalıştığını da size göstereceğim. Genel anlamda ben bu otomobili çok beğendim. Yani kadınların niye bu otomobili seçtiğini çok iyi anladım. Çünkü tam yolcu dostu, sürücü dostu bir otomobil. Mesela arka koltukları çok rahat, ön koltukları çok rahat. Sağ koltukta bir özellik var. Mesela aracı şarj ederken bastığınızda relax moda geçiyor. Koltuk kendi kendine sizin istediğiniz pozisyona getirip dinlenmenizi sağlıyor. Bu da mesela şarj edeceğiniz esnada otomobilin sağ koltuğunu yatırıp sol koltuğun ayarını bozmadan bir size konfor sağlamış oluyor. Sürücü ve yolcu koltuğu elektrik kontrollü. Yolcu koltuğunda iki tane hafıza var.
Önümde iki tane ekran var. 10.2 inç bunlar. Farklı farklı ekranlar. Üzerinde bir siperlik yok. Ekran o kadar kaliteli bir şeye sahip ki böyle görünüme. Size çok rahat hemen bütün bilgileri çok rahat sunabiliyor. Burada yaptığımız bütün elektrik aktivitesini görebiliyoruz. Şu an mesela %73, pillerimiz %73 oranında dolu. 291 km bize menzil sunuyor. Klima açıkken. Klimayı kapatırsam 304 km kadar çıkıyor bu. Deneyelim. Klimayı kapattığımızda gördüğünüz gibi 304 km kadar çıktı. Bu tür şeyler elektrikli otomobilleri etkiliyor. Klimadır, cam açmadır, rezistanstır. Bunlara dikkat ederseniz menzili daha da uzatabiliyorsunuz. VTL'de burada bir göstergemiz var. Mesela araçla bir elektrikli aktivite yapacağım. Matkapla bir iş yapıyorum. Diyorum ki benim otomobili şarj etmem için bir şarj istasyonuna gitmem lazım. Çünkü zaten elektrik yok ki ben burada çalışıyorum. O yüzden de diyorum ki bana %20 kaldığında haber ver ki elektriği kes ki ben şarj istasyonuna gidebileyim. O yüzden de burada seçenekler var. %20, %30, %40. Hatta bunu kilometre olarak da yapabiliyorsunuz. Böylece hani şarj istasyonu olan mesafenizi hesaplayıp belli bir kilometrede pay koyup buradan işaretlediğinizde sizi şarj noktasına götürebiliyor. Kia Niro EV'nin gelelim performans değerlerine. Bu otomobilin dediğim gibi önde kullanılan, ön aks üzerine kullanılan motoru var. 204 beygir güce sahip. Ayrıca 255 Nm torku var. 7.8'lik 0.100 hızlanması ise oldukça başarılı. Önde motor olmasına rağmen 20 litrelik bir küçük bagaj konulmuş. Buraya kablolunuzu, VTL aparatınızı çok rahat koyabiliyorsunuz. Otomobilin bagajı ise 475 litre. Arka koltuğu yatırdığınızda ise 1392 litrelik bir bagaj hacmi sizi karşılıyor. 3 modumuz var. Normal modda menzilimiz 274 kilometre. Sport'ta bu 267'ye düştü. Eco modda ise 283 kilometreye çıktı. Bu modlardan da bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şimdi size bu dediğim e-pedal özelliğini göstereceğim. Direksiyonun arkasında iki tane kulakçık var. Bu direksiyonu da yine Kia EV6'da kullanmıştık. Oradan hatırlarsanız. Burada iki tane kulakçık var. Evet, şu an e-pedal uygulamasına geçtim. Soldakine basarak. Ayağımı gazdan çektiğim andan itibaren otomobil kendi kendine duruyor. Şu an durduk. Ve ben hiçbir şeye basmıyorum. Gaza bastığımda tekrar harekete geçiyorum. Ayağımı gazdan çekiyorum. Ve şu an arkada stop dayanıyor. Yani o güzel. Hani arkadan gelen bana çarpar mı çarpmaz mı diye düşünmenize gerek kalmıyor. Bu şekilde durabiliyorsunuz. Bu aynı zamanda sizin fren sisteminizin de daha farklı kullanmanızı sağlıyor. E-pedal uygulamamız da böyle. Sağdakine basarak bu dönüşüm yapıyoruz ya. Şimdi e-pedalı kapattı. Mesela buradan e-pedaldan bir üstündekinde de yine frenleme yapıyor. Rejenerasyonla sizin akülerinizi dolduruyor.
Yine aynı şekilde. Ben ortada kullandım mesela çoğu zaman. Bunu komple iptal edebiliyorsunuz. Normal bildiğimiz benzinli veya dizel otomobil gibi hiç rejenerasyon almadan da kullanabiliyorsunuz. Biraz da şu taraftan bahsedelim. Dediğim gibi hem sürücü hem yolcu dostu bir otomobil. Sağ taraftaki yolcu için de ısıtma ve soğutma var. Aynı zamanda arka koltuklarda da ısıtma var ama soğutma yok. Burada ortada bir havalandırma var. Onda da sadece hava üfleyici bir ayar yok. Sürücü tarafında ise sürücüye bir ekstra yapılmış. Direksiyonda da ısıtma kullanılmış. Yine aynı şekilde soğutma ve ısıtma koltuklarda mevcut. Onun dışında el freni ve burada yokuşta kaymama özelliğini sağlayan buton da mevcut. Vites seçici yuvarlak olarak tercih edilmiş. Yine EV6'da da bu tür bir vites seçici tercih edilmişti. Orada görmüştük. Telefon koyduğunuz yerde aynı zamanda telefonunuz da şarj olabiliyor. Onun dışında iki farklı güç çıkışı ile telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Koltuğun arkasında da şuralarda da bir ayrı Type-C çıkışlar kullanılmış. Böylece otomobilde arkada oturanlar da telefonu çok rahat şarj edebiliyor. Otomobilde sunroof kullanılmış cam tavan yerine. Ben sunroofları daha çok seviyorum. Daha güvenli buluyorum. Böyle daha konfor odaklı buluyorum. Sürüş konforundan bahsederken mutlaka bir şeyi söylememiz lazım. Kullanılan ADAS sistemini artı güvenlik sistemlerini. Mesela şerit takip çok güzel çalışıyor. Aynı zamanda mesela şu an çekimde olduğumuz için onu çok kullanmıyorum. Diyelim ki şeritten biraz taştığınız zaman müdahale edip direksiyonuna stopluyor. Yol boyu otoyola bilhassa bunu çok kullandım. Elinizi direksiyondan ayırmadığınız sürece size çok güzel destek sunuyor. Yani sizi hep şeritte tutuyor. Ayrıca aktif hız sabitleyici sayesinde mesela öndeki araç yavaşlasa bile siz bir şeye basmadan, gaza frene basmadan yavaşlıyor otomobil. Onunla beraber hızlanıyor. Bu da güzel bir özellik. Özellikle şehir içi trafiğinde bu size bir avantaj sunuyor. Onun dışında çarpışma önleyici sistemleri çok başarılı. Hele ki geri geri çıkarken mesela diyelim ki görmediğiniz bir yerden bir araç çıktı. Hemen fren yaparak sizin kaza yapmanızı önlüyor. Elektrikli otomobillerde bu V2L özelliği ön plana çıkmaya başladı. Özellikle deprem zamanı çokça bahsedildi bundan. V2L bir şeyi şarj etmek veya bir şeyi kullanmaktan ziyade hayat kurtaran bir özellik de olduğu, bu otomobillerin aslında dev bir powerbank olduğunu bize gösterdi. Allah o günleri bize bir daha yaşatmasın ama biz bunu böyle eğlenceli bir halde size anlatalım istedik. Şimdi bizi bir sürpriz bekliyor. Oraya doğru gidelim.
Kia Niro EV'nin testi için Çanakkale'ye geldik. Le Resort Otel'de kaldık. Buranın restoranı Blue Garden'da Ahmet Şef var ve bize Ahmet Şef bugünün sürpriz olarak tost ve patates yapıyor.
Elektrikli otomobilden aldığım ceyranla size cips yapıyorum.
Süpersin ustam.
Tost yapıyorum.
Süpersin.
Patatesi önceden hazırlamıştım zaten. Yağsını kızdırdık, patatesi kızarttık, size sunmaya çalışıyorum. Buyurun.
Teşekkürler. Sürprizimden size bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi bir fişle, üçlü fişle burada kurduğumuz ekipmanla Ahmet Şef bize bunları yaptı. Ormanlarda ateş yakmaktansa eğer elektrikli bir otomobiliniz varsa ve virtüel özelliği varsa kesinlikle bunu tavsiye ederim. Bu çıkışla biz farklı işler de yaptık ama burada dedik ki hem kaldığımız yerde Ahmet Şef'in bir ekip olarak tostunu ve patatesini yiyelim. Kia Niro EV'nin özelliği virtüel olması demiştik. Virtüelle bu tür işleri yapabiliyorsunuz. En çok bu doğal afetlerde, hatırlarsanız deprem zamanı bu tür otomobillerle deprem bölgesine giderek oradaki insanların ihtiyaçları karşılandı. Aslında elektrikli otomobilden ziyade bu bir teknolojik alet. Öyle ki hani akıllı cihaz, teknolojik alet ne derseniz deyin ama artık hayat kurtaran bir araç. Büyük bir power bank ve neredeyse bütün ihtiyacınızı karşılıyor. Bununla mesela bir kamp yaptınız. Kamptaki ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bütün enerji harcamamanız için içeride yüzde kaç enerji bırakmak istiyorsanız veya kaç kilometrelik enerji bırakmak istiyorsanız içeride onu önceden belirtmeniz gerekiyor. Evet, bakayım. Çanakkale'de konakladığımız Le Resort Otel'in Blue Garden restoranının şefi Ahmet Usta bize çok güzel bir tost yaptı. Bu oteli size tavsiye ediyorum. Kumsalı, havuzu, odaları muhteşem. Hele ki yemekleri Ahmet Usta'nın elinden çıkıyor. Benim için bir ilk oldu. Bir sürü yerde tost yemiştim ama ilk defa Kia Niro EV bana tost yapma imkanı sağladı. Teşekkürler. Hayatım Otomobil'in taraftar garajında bugünkü konuğum Özden Yılmaz. Özden Yılmaz'la tanışıklığımız çok eskilere dayanıyor. Hatta çocukluk yıllarına kadar dayanıyor.
Oraya girmeyelim bence. Çocukluk yıllarına gidiyoruz.
Evet, ikimiz farklı yönlere evrildik. Ben işin gazetecilik tarafını, sen işin motor sporu tarafını tercih ettin.
Motor sporları ve otomobilin içi diyelim.
Şimdi en başta şununla başlamak istiyorum.
Bir yarışta neden kopilota ihtiyaç duyuluyor?
Yani bizim otomobillerimiz iki koltuklu diyeyim. Yani pilot kopilot yarışılan otomobiller iki koltuklu. Tek koltuklu otomobiller de pist yarışı yapıyor. Ve pisti ezberlemek biraz kolay ama biz bir rallide yeri geliyor bazen 20 bin bazen de 30 bin viraj dönüyoruz. Bir pilotun bunun tamamını hatırlaması mümkün değil. O yüzden de kopilota pilot yol keşfinde yolu yazdırıyor. Biz de onun gittiği senkronda okumaya çalışıyoruz.
Peki mesela burada kopilotun pilota etkisi ne? Yani mesela yarış kazanmada kopilotun etkisi ne kadar?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ukalalık kabul edilebilir ama otomobilin içinde kopilottan önce daha doğrusu mekanik bir kadromuz var. %50'yi mekanik kadro kazandırıyor yarışı zaten. Otomobilin hazırlanması ve yarış işçi. Onun haricinde biz kopilotlar herhalde %30-35 etki ediyoruz. Pilotun da iyi olursa zaten başarı geliyor.
Pilotu hızlandırmak için mesela bir çaba sarf ediyor musun otomobil için? Mesela diyelim ki bir 10 saniye ihtiyacın var. Bu 10 saniyeyi kazanmak için pilota ne gibi teşvikte bulunuyorsun?
Notu okurken tonlamamız değişiyor.
Evet, oraya...
Bunun yanı sıra sadece hızlandırmak değil, belki de yavaşlatmak için de çaba sarf ediyoruz. Çünkü belli bir temponun üstüne çıkıldığı zaman işin boyutu değişiyor. Ama o yarışı kazanmak ya hep ya hiçse ikisi birden zaten dünya değiştirip kopilot tamamıyla hızlanması için çaba sarf ediyor. Pilot da elinden geldiğince hızlı gitmeye çalışıyor. Onlar ne kadar hızlı giderse biz o kadar tempolu not okumaya çalışıyoruz. Ama yeri geliyor etabın içinde hadi biraz çalışman lazım diyoruz ya da abartma diyoruz. Amaç finişe gelmek çünkü.
Evet. Mesela tonlamaya ben takılıyorum. Araç içi kameralardan seyrederken mesela normal Türkçenin çok çok dışına çıkıyorsun. Buradaki etken ne?
Yani o anki ruh haline bağlı. Yazdığın notun dışında konuştuklarımız tamamıyla o anki ruh halimize bağlı.
Hemen sağ 3 kısa. Sağ 3 kısa. Çıkışı solda kal 40. Sol 5 50. Sakin. Sol 5 50. Sol 5 20. Sağ 3 kapanır 1.5'a.
Amacımız hızlı gidebilmek ama hızlı gidebildiğimiz kadar da yolun üstünde kalıp finişe gitmek.
Yol notu okurken genelde gözün yol notunda. Mesela viraja geldiğini nasıl hissediyorsun?
Yani yıllardır ben sağ koltuktayım. Nota bakıyorum, sonra gözlerimle takip ediyorum. Kafayı hareket ettirmek bütün dengeni bozuyor. O yüzden sadece gözlerimi kaldırıp yolu görüyorum. Eğer bir vıdı vıdının içindeysek zaten o vıdı vıdıyı belki 3 viraj, belki 4 viraj aynı anda vermiş oluyoruz ve sonra da ufak bir bakışla kontrol ediyoruz. Ama o arada da zaten evet vücut da hissediyor içeride otomobili ama uzun düzlüklerin içindeki hızlı virajlarda Sağa mı dönüyor, sola mı dönüyor? Ben o kadarını hissedemedim bugüne kadar.
İdolün kim? Türkiye'de ve dünyada diyeyim.
Dünyada Louis Moya. Değişmez. Yani o not okumasının şairaneliği hakikaten çok merak ediyorum. Yani keşke İspanyolca bilsem de ne okuyordu Carlos Sainz'a duysaydım net olarak. Türkiye'de dersen benim burada bugün Özden Yılmaz olarak oturuyorsam ve kopilot diye anılıyorsam bunun iki müsebbibi var. Bunlardan bir tanesi Metin Çeker, bir tanesi Hürkal Özer. Metin abi benim için çok değerli. Hürkal abi de öyle. Çünkü onlar sayesinde buraya geldim. Ama Türkiye'de not okuma ve pilotu hızlandırıp yolda tutma Can Okan derim.
Özden kopilotluğa kaç yıl oldu başlayalı?
36 sene falan oldu.
Oo, bayağı olmuş.
Oldu.
Kaç kopilot yetiştirdin?
Vallahi sayısını hatırlamıyorum. Benim çok evladım var, çok arkadaşım var. Metin abiyle Hürkal abinin bana yapmaya çalıştıklarında ben şimdiki jenerasyona, bir önceki jenerasyona elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bildiklerimi anlatıyorum. Bunun bir müfredatı yok. Edindiğimiz tecrübeleri anlatıyoruz. Not okuma tarzını anlatıyoruz, yazma tarzını anlatıyoruz. Ama yeni gelen kendine göre bir tarz belirleyip notunu yazabilir, okuma tarzını değiştirebilir. Ama nasıl diyeyim, dengeli, biraz anlaşılır halde okunduğu sürece kopilotluk yapılmayacak diye bir şey yok yani.
İlk otomobilini hatırlıyor musun?
İlk yarıştığım otomobil 131, Murat 131. Sonra STC, sonra tekrar 131, sonra Flash, daha doğrusu Renault 11. Flash geldiğinde evet dünyanın sonu bu herhalde dedik. Amatördük o zaman. <laughs> Ben Flash'tan inip Lancia'ya oturdum.
Lancia günlerini iyi hatırlıyorum.
Lancia'ya oturduktan sonra artık bir daha başka bir otomobil gelmez, içine binemem herhalde diyordum. Sonra Focus VRC geldi, Hyundai VRC geldi. Dönem dönem değişti otomobiller ama sevda aynı devam ediyor yani.
En sevdiğin Türkiye'deki rally hangisi?
Eski bir Yeşil Bursa.
Evet.
Eski Yeşil Bursalar.
Evet, eski hali.
Eski hali.
Eski hali. En sevdiğin etap?
Hüseyin Alan.
Oo.
İniş.
Maceralı.
İniş. Mesela Mahmut Şevket Paşa'yı da çok severim.
Bende de güzel anıları vardır.
Mahmut Şevket Paşa Bosane birleşimini geçtiğimiz zamanlar vardı. Köye indiğimiz zaman.
<laughs> İyi bilirim.
Levent'te bizim orada güzel bir şeyimiz vardır. Levent Gür Türkiye'nin bence yetiştirdiği iyi kopilotlardan biridir ama sonra da iyi pilotlarından biri oldu ve ilk kopilotu ben oldum Levent'in. Biz çok eski arkadaşız. İlk iki yarış çok çok iyiydi her şey. Bosane'nin sonuna FF masasında arkamıza alarak taklayla stop masasına kadar geldiydik.
Evet, o anı hatırlıyorum.
Tavan üstünde.
<laughs> Maceraydı. Yavaş yavaş günümüze gelelim. Bir mabetteyiz. Serdar abinin mabetinde.
Evet.
Şu an gerçi direktörlüğünü Murat yapıyor ama Fahri direktör Serdar abimiz.
Serdar abi Fahri direktörümüz, Murat yarış takım direktörü şu anda.
Evet. Evet. Serdar Bostancı'nın eski otomobilleri burada, yarış otomobilleri burada, bindiği otomobiller burada. Yani gerçekten burası bir motor sporları muhabbeti. Ve burada bir senin bu sene kopilotluğunu yaptığın Ford Fiesta duruyor.
Fiesta R2T turbomuz var. Benim pilotum, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Serdar abi, sen biraz önce çok güzel bir şey söyledin. Serdar abi yaşlandıkça gençleşiyor. Ve Ford takımında da bir misyon edindi. Şu an tamamıyla gençlere yatırım yapıyor. Bunlardan bir tanesi de benim beraber yarıştığım oğlumun pilotunun oğlu diyeyim.
<laughs> Evet.
Bizde öyle bir durum var.
Evet.
Mert Yudulmaz'la yarışıyorum ve 18 yaşında. Geçen sene Aralık ayında ehliyetini aldı. Beraber yarışalım dedik. Daha doğrusu Cem teklif etti. Benim oğlumun yanına oturur musun diye. Seve seve dedim. Çünkü Mert'i de çok seviyorum. Benim Emre neyse Mert de benim için öyle. Ve derken bir gün buraya çağrıldık. Serdar abi Mert'e takım pilotu olduğunu ve benim de galiba 2005'te Mehmet Besler'le takım kopilotluğunu yaptığım takıma tekrar takım kopilotu olarak döndüm. Ki 2 sezondur zaten Ant'la bu garajdan yarışıyordum. Bu sene de Mert'le beraber, Mert Yudulmaz'la beraber takımın yeni pilotu, önümüzdeki senelere hazırlanacak genç pilotuyla sezon yapacağız inşallah.
İlk yarışta şanssızlık yaşadınız.
Evet, ilk yarışın ilk günü büyük bir ihtimalle benim hatam, göremedim turbo hortumunun çıktığını. İkinci gün ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Otomobil çalışmak istemedi etaptan sonra. Çok denedik ama olmadı. Sonra buraya geldi, indirmişler tırdan, marşına basmışlar, <laughs> çalışmış arabamız.
İşte ben diyorum otomobillerin ruhu var diye.
Ruhu var. Canı burada olmak istemiş herhalde. Yani her şerde bir hayır var diyoruz. Mert'in ilk şeyiydi. Tek üzüldüğüm nokta, Mert çok üzüldü. İyi bir kilometre olacaktı onun için. Çünkü Serdar abi üstüne basa basa Mert'e bu sene senden sportif bir beklentim yok. Sadece kendini geliştir, önümüzdeki seneye bakarız dediği için bu sene tamamıyla antrenman senesi Mert için.
Evet, bir yarışçının en değerli şeyi yaptığı kilometre değil mi?
Kesinlikle.
Yani ne kadar uzun giderse, mesela ben Dünya Rally'sinde görüyorum, kalıyorlar ama süper rally yapıp kilometre yapmaya devam ediyorlar.
Kilometre yapmaya devam ediyor. Süper Rally'nin ana amacı sponsorları oyunda tutmak, otomobil sayısını daha fazla tutabilmek ama onun haricinde genç jenerasyon için, yeni gelen pilotlar için tabii ki tamamıyla kilometre yaptırabilmek.
Otomobilden bahsedelim mi? Bu otomobilin kategorisi önden çekişli mi?
Önden çekişli, sıralı şanzımanlı, R2 Turbo, R2'nin bir üst versiyonu, turbo bir otomobil.
Amatör için ideal bir otomobil. Belki R2 olsaydı daha ideal olabilirdi. Ama artık iyice evrildi otomobiller. Şimdi Rally 3'ler çıktı, Rally 4'ler çıktı. İnşallah seneye Cem'in altındaki Rally 3'ü biz alır, biz devam ederiz.
Yine seneye Castrol Ford takımına mı devam edeceksiniz?
İnşallah. Yani Mert'in önünde çok uzun yıllar var daha. Çok genç. İlk sezonu, ilk yarışı Bodrum'du. Genç bir arkadaşımız ve Gençler Şampiyonası'nda çok uzun yıllar var daha önünde. Hem Serdar abi hem Mert için uzun süreli bir birliktelik olur inşallah.
Ama senin babadan gelen de bir Fenerbahçelik var.
Evet.
Baba sağlam Fenerbahçeliydi.
Çok, çok. Ben de bir dönem fanatiktim.
Bazı anılarınızı biliyorum.
Yani lise sona kadar, hatta üniversitenin ikinci döneminde, ikinci sınıfının son seneleri kadar ben de ciddi fanatik Fenerliydim. Sonra otomobil sporları iyice hayatıma girince maçlara gidemez oldum. Sonra tamamıyla hayatım otomobil oldu ama Fenerbahçe'den asla kopmak mümkün değil. Çünkü oğlum da Fenerli, babam Fenerli. İkisinin maç seyrettiği günleri görmeni isterdim. Babam rahmetli oldu.
Evet.
Keşke yaşasaydı da o günleri beraber konuşsaydık, yaşasaydık. Evde perdeler değişir, örtüler değişir. Emre babamın sağ omzunda oturmak zorunda, totemi vardır. Başka bir şey olursa sol omzuna alınır. Annem aradan geçemez. Evde bir kıyamet kopar gider. Ve Fener galipse zaten evde şenlik vardır yani.
Aynı etaplar gibi futbolla ilgili de sorayım. Unutamadığın maç var mı?
Bordo maçı. Çocukluğum Bordo'da seyrettim.
Ta deplasmana.
Fransa'da. Evet. Benim için unutulmaz bir maçtı. Zaten bizim jenerasyon Fenerbahçelilerin hiç unutmadığı, babamın yıllarca video kasetten o maçı seyredip ilk günkü gibi aynı maçı defalarca seyrettiğini biliyorum.
Kesinlikle.
Çünkü muhteşem bir maçtı. Tarih yazılmıştı. Bir de 4-4 biten Trabzon maçı. Hayatım boyunca unutmayacağım iki maçtır.
Bordo maçını ben radyodan dinlemiştim. O zamanlar böyle o heyecanı hani televizyondan olmasa da radyodan hep beraber yaşatmıştı bize Fenerbahçe.
Çok keyifliydi. O yani Fenerbahçelilik ayrı bir şey. Fenerbahçeli olmak farklı bir duygu. Ben mutluyum Fenerbahçeli olduğuma, oğlumu Fenerbahçeli yetiştirebildiğime. İnşallah torunum da olur belki. O da Fenerli olur.
İnşallah. Evet, uzun zaman oldu ben Bodrum'a da gelememiştim.
Evet.
Bu bahaneyle görüşmüş olduk. Özlemişim seni.
Ben de seni özlemişim.
Evet.
Sohbeti özlemişim seninle.
Kesinlikle, kesinlikle. İnşallah Yeşil Bursa'da denkleşiriz.
İnşallah.
Gelmeye niyetim var. Bir aksilik olmazsa.
Gelirsen çok keyifli bir yarış seyredeceğine emin ol.
Evet, bizim bir şapkamız var. Konuklarımıza yaptırdığımız.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Senin ismine özel çok şapkan vardır ama evet.
O zaman takıyorum.
Hayatımız otomobil olduğu için Hayatım Otomobil şapkasını da inşallah böyle takarsın.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi sohbet.
Kesinlikle.
Her zaman her yerde en büyük Fener.
Kesinlikle.